Evet arkadaşlar, merhabalar. Benim kızım kemoterapi tedavisi almaya geldi bugün. Bakın size şöyle göstereyim. Buraya port taktılar arkadaşlar, böyle bir şey. Port takıldı. Şu anda serum alıyor. Kemoterapi ilacımız geldiğinde kemoterapi alacak. Sabah sekizden akşam beşe kadar hastanedeyiz. Bugün her hafta kemoterapi tedavisi alıyor. Benim kızım kanser hastası. Sağ kolu felçli durumda. Ee, bir senedir tedavi görüyoruz. Şu anda bir gelişme yok henüz. Tümör ne büyüdü ne küçüldü. Şu an iki buçuk yaşında, beş yaşına kadar tedavilerimiz devam edecek. Sonrasında vücut büyüyüp geliştikçe tümör sinirlerden ayrılırsa eğer ameliyatla tamamen kurtulabilecek arkadaşlar. Dualarınıza ihtiyacım var. Bakın bu da benim minik Lina'm. Benim güzel kızım. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size. Ee, biz YouTube'a yeni başladık. Eğer bizleri e, YouTube'dan abone olarak izlemeye devam ederseniz sizlere daha çok video gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.